Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün genetik tetralardan yavru alma işlemini gerçekleştireceğiz. Balıklarımızın ayırma işlemlerini gerçekleştirdik. Derecemiz şu an 29 derece. 27-29 arası ideal sıcaklıktır. Yavrulukta birkaç gün böyle tülün içinde kalacaklar. Sanki yavaş yavaş böyle yumurta dökmeye başladılar gibi. Yaklaşık 3-4 saatten beri şu vaziyetteler. Uzak bir yerde böyle pipo filtremiz çalışıyor. Yemleme yapmadık. Akşamından yemleme yapmıyoruz. Diğer balıklarımızı kovaya almış vaziyetteyiz. Burada lepisteslerimiz, melek balıklarımız var. İçinde hava taşımız var. İlerleyen dönemlerde izleyip göreceğiz arkadaşlar. İnşallah yavru alma işlemlerimiz başarıyla sonuçlanır. İyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz.